Yorgun olduğunu düşünüyorsun. Bunu haftalardır, belki de aylardır söylüyorsun. O kadar bitkinim ki artık yetişemiyorum. Bunu geç saatlere, bitmeyen toplantılara, iş teslim tarihlerine bağlıyorsun. İşinizi, programınızı, sorumluluklarınızı suçluyorsunuz. Ama işte duymanız gereken bir gerçek. Ya aslında hiç yorgun değilseniz? Ya sizi tüketen şey fiziksel yorgunluk değilse? Ya bundan daha derinse? Şu an yaşadığınız hayat uyumsuz olduğu için yorgunsunuz. Sizi heyecanlandırmayan şeyler yapıyorsunuz. Yanlış insanlara enerji veriyorsunuz. Yanlış hedeflerin peşinden koşuyorsunuz. Tükeniyorsunuz çünkü yaptığınız şeyden değil, yaptığınız şey siz olmadığınızdan dolayı. Bir düşünün, zamanınızın ne kadarı kalbinizi ağırlaştıran şeylere gidiyor? Hayatınızın ne kadarı en derin değerlerinizi yansıtmayan işler yaparak geçiyor? Zamanınızın ne kadarı gerçekten sizi besleyen şeyi unutup önemsiz şeyler için endişelenmekle geçiyor? Tembel değilsin. Motivasyonsuz değilsin. Sadece uyumsuzsun. Hayatın ruhunla uyumsuz olduğunda, eylemlerin gerçeğinle uyumlu olmadığında, işte o zaman yorgunluk gelir. Kısa bir uyku ya da tatille çözülemeyen türden bir yorgunluk. Bu, yalnızca uyumun düzeltebileceği bir yorgunluktur. Yeniden hizalan. Amacın, tutkun ve gerçeklerinle uyum içinde yaşamaya başla ve enerjinin nasıl geri geldiğini izle. Bu, çaresizce, yanarak değil, ayakları yere basan, sürdürülebilir bir şekilde olacak. Yani hayır, yorgun değilsin. Sadece uyumsuzsun ve gerçek benliğinle yeniden uyum sağladığında her şey değişir.